Bugün 23 Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Cennet Mekan Gazi Paşa'nın millet iradesinin tecelligahı olan Büyük Millet Meclisi'ni açtığı günü çocuklara armağan etmiştir. O armağan ettiği gününüz kutlu olsun. Ben buraya yürüyerek geldim. Ege Parkı biliyorsunuz. Hemen yan sokağında oturuyorum. Bu üzerimdeki kıyafeti de buraya gelmek istediğim için seçmedim. Mustafa Kemal Paşa Kapalı Spor Salonu'nda basketbol maçımız vardı. Karşıyakamız Darüşşafaka'yı 101-76 yendi. Bu da buradan size hediye olsun diyorum. 2000-2002 tarihleri arasında Karşıyaka Futbol Kulübü'nde Futbol Kulüp Başkanımız Seyhan Evliyaoğlu'nun listesinde yer aldım ve 2 yıl başkan yardımcılığı yaptım. Dolayısıyla bugün gençler, çocuklar, yarın gençler bizim Gazi Paşa'mızın emanet ettiği, Cumhuriyeti emanet ettiği çocukların yanındayız. Yarın inşallah bu ülkede hayal dahi kuramayan gençlerimizin bu ülkede yaşamak mutluluğunu elde edecekleri 14 Mayıs 2023 seçimlerine gidiyoruz. 15 Mayıs sabahı demokrasiyi inşa etmiş, hukuku gerçekleştirmiş, adaletin de tecelli ettiği günlere az kaldı diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, hoşça kalın.